Diyorum.
E, ara tebrik et. Ben bir tek perşembe öğleden sonra gelirse olur bana.
He. Ha tabii senin.
Başka günüm yok.
O zaman o zaman cumartesi bekleyeceğim, perşembe gelemezse.
Perşembe günü,
Mi?
e, cumartesi ya da pazar.
Ay, cumartesi veya pazar.
Sen bir arzun isteğin yok.
Yok Allah'ım.
Tamam, tamam.
Çok teşekkür yavrum. Her şeyim var.
İyi yavrum, öpüyorum seni.
Ben de
Sen bavulunu daha hiç açmadın.
açtım, koymaya başladım.
Ne koydun?
İşte kilotlarımı, geceli yine var, olmaz mı?
Fazla bir şeyin yok değil mi?
Çıkıyor yine. İşte bir bavul.
Mayoların var, her şeyin var.
Bir tane mayon burada, onu götüreceğim. Ondan sonra iki fanilyemi.
Nereye gideceksin? Pazara.
He.
Ha, sosyete pazarına.
He, sosyete pazarı çok güzel varmış.
Aa, tamam da maske tak.
Tabii canım, takarım ama.
Esra dedi ki ben de takıyorum dedi zaten.
E daha ne?
Ha.
Halanı da alacak, beni alacak, götürecek.
Ha iyi.
Ben onu yarın çarşamba
İyi, sonra gelip sen de bir kahve içersiniz.
Aa, onda dedi. Ha, yenge dedi, ben de sonra bir kahve içerim, sonra ben seni götürürüm dedi. Götürmese de bir taksi atlar gelirim artık.
E, Esra'dan buraya getirir seni.
Pazar aşağıda, evinin karşısında.
Ha, pazardan dönüşte mi?
Ha.
İki dakika bırakır şurası ya.
E işte getirirse getirmezse gelirim.
Aa yok, elin dolu olursa olur mu?
Ne alacağım ben be bir kilo?
Ay bulursun bulursun sen alacak bir şey.
Yok anne, yok alma.
Bulursun.
Kilotla.